Merhaba. Campalle T V'de ben Arzu İlknur Özdemir, Kay-, e, Alya Klinik Kadın Doğum Uzman Hekimlerindenim. E, biraz kendimden bahsedebilirim. Kend-, e, ben Serkan Aydoğdu'yla evliyim, yine Alya Klinik'in doktorlarından. Ve bir tane dört yaşında oğlum var. Bugün hep beraber koronavirüsün gebelikteki, e, seyri, gebelikte alılabi-, alabileceğimiz tedbirlerle ilişkili küçük bir, e, karşılıklı konuşma yapacağız aslında. E, başla-, başlamak için ilk önce gebelikte koronavirüs hakkında neler biliyoruzdan bahsedeceğim. İkinci olarak gerçekten gebelik acaba koronavirüs, koronavirüs gebelikte acaba farklı seyrediyor mu? Ondan bahsedeceğim. Ee, teratojenik mi? Yani bu virüs aslında erken gebelik döneminde geçirildiğinde aslında acaba bebeklere herhangi bir zarar veri-, veriyor mu? Bununla ilişkili genel bir derleme yapacağım. Ve, e, birkaç tane, e, yayın var. Onlarla ilgili de rakamlardan bahsedeceğim size. Öncelikle, e, koro-, gebelikteki koronavirüs hakkında neler biliyoruz? Aslında, e, koronavirüs, aile, koro-, koronavirüs tip on dokuz şu an başımızdaki bela gerçekten. Bu diğer koronavirüs ailesindeki virüslere çok benzerlik gösteriyor. Bunlar daha önce de yine dünya üzerinde yaygın, e, endemiler ve pandemiler yapmışlardı. Ve aslında genel olarak bilgilerimizi birazcık onlara dair, e, şey derlemelerden çıkartıyoruz. E, aslında yapılan gerçekten bugüne kadarki yayınlanan birkaç tane araştırma var ve bu araştırmalardaki vaka serilerinde, e, koronavirüsün gebelikte aslında diğer kadınlardan daha farklı seyretmediğine dair bu bizim için oldukça olumlu bir şey. Çünkü normalde aslında gebelikte bağışıklığın düştüğü, e, annenin oksijen tüketiminin arttığı, e, sık nefes alıp vermenin, e, gerçekleştiği ve mukoz, mukozaların da ödemli olarak seyrettiği düşünülürse aslında böyle bir üst solunum yolu enfeksiyonuna sebep olan virüsün gebelikte daha kötü seyretmesini beklerdik. Ama neyse ki durum aslında bu kadar da karamsar gitmiyor. Ee, çünkü daha önceki SARS ve MERS olgularında iki bin üç ve iki, iki bin üç yılında oluşan ve, e, gerçekten yine dünyayı etkisi altına alan bir pandemiden bahsediyorum. O dönemde gerçekten gebelerin çok etkilendiği ve, e, kötü sonuçların çok daha fazla yaşandığı görülmüştü. Ama şu an, e, Covid on dokuzda gerçekten elimizdeki veriler çok da kötü bir seyir olmadığını gösteriyor. E, ilk olarak en geniş bir Çalışma var ama ondan önce ilk veriler tabii ki de Çin'de gel-, Çin'den geldiler. Çünkü koronavirüs, e, Çin'de başladı ilk olarak ve bize ulaşan ilk serilerde dokuz hastalık bir seriydi bu seri ve bu hastaların, bu gebelerin hepsi de otuz altı haftanın üzerindeydi. Ve otuz altı haftanın üzerindeki bu, e, gebelerin yaptığı doğumlarda çok iyi sonuçlar gelmişti. Çünkü ne anneler ne de bebekler bu virüsten dolayı kötü hale düşmemişlerdi. Daha sonra Çin ve W H O'nun beraber oluşturduğu bir komisyon, e, yine bir derleme yaptı. Bu da yüz kırk yedi vakalık bir seri. Bu yüz kırk yedi gebenin, e, olguları incelendiğinde sadece yüzde sekizinin şiddetli, e, koronavirüs, e, şikayetleri ve belirtileri gösterdiği ve sadece yüzde birinin de kritik olarak seyrettiği izlendi. Tabii bu, bu veriler tabii ki de, e, daha önce epidemi tecrübesi olan ve bu konuda gerçekten çok iyi deneyimi olan Çin'den çıkmış veriler. Çünkü, e, daha önce MERS, işte Orta Doğu'da yayılan bir koronavirüs türü olan MERS'te ise oldukça kötü seyirli, yaklaşık yüzde yirmi beşe varan, e, ölüm ve, e, gerçekten, e, kötü seyirli giden, e, olgular izlenmişti. E, yine de aslında kovid on dokuzda çok da içimiz, e, gebelik açısından çok da tedirgin değil. Ama tabii ki de bunun için çok iyi önlemler almamız gerekiyor. E, özellikle mesela ben bizim klinikten bahsedeceğim. Biz ne yapıyoruz? Aslında biz, e, tabii ki de bundan tedirgin olduk ama hastalarımızın tedirgin olması bizi daha çok endişelendirdi. O yüzden bizim buradaki varlığımız onlar için çok çok önemli. Biz haftada üç gün, ikişer gün, e, hastalarımızı görecek şekilde organize olduk. Neler yaptık? Gerçekten hasta sayılarını azalttık. Buradaki koridordaki bekleme, sosyal mesafelendirme süreçlerini düzenledik. Ee, onun dışında hastalarımıza maske verdik. Bizler de muayene sırasında maskeyle onlara eşlik ediyoruz. Mümkün oldukça ultrasonla, e, muayene süresini kısaltarak, e, detaylı soruları aslında kendi odamızda daha havadar ve daha geniş mesafeyle konuşlanabileceğimiz yerlerde yapmaya çalışıyoruz. Ve böylece yani bu süreçte gebelerimizin takiplerini de asla, e, onların stresini artıracak şekilde olmayacak şekilde düzenlemeye çalışıyoruz. Ee, onun dışında şu an ulusal bir hani gebelik takibi açısından, e, net bir yol izlenmiyor. Çünkü gerçekten veriler daha yeni toparlanıyor Türkiye'de de. Ama çok yakında muhtemelen hep beraber ortak kararlarla, e, bu takiplere yönelik daha iyi, daha sıkı tedbirler alacağız. Ama tabii ki koronavirüsün, e, Engellenmesinde ve önlenmesindeki en önemli şey gerçekten bulaştan sakınmak. Bunun için ne yapabiliriz? Tabii ki de sosyal mesafelendirme kurallarına dikkat etmek zorundayız. Başka yapacağımız şeylerden bir tanesi de tabii ki de el yıkamak. Ee, ve koronavirüs şüphesi olan bireylerden mümkün olduğunca uzak durmak. Ve hani çünkü gebeleri ve onların doğuracağı bebekleri korumak bizim için en önemli, en önemli şeylerden bir tanesi. Ee, onun dışında koronavirüsle ilgili en önemli şeylerden bir tanesi de, yani en sık sorulan şeyler de, e, bir doğum şeklini değiştirecek mi? Yani şüpheli olgularda ya da koronavirüs pozitif olgularda gerçekten doğum şekli değişecek mi? E, emzirme nasıl olacak? Ve anne ve bebek teması nasıl olacak? Şimdi tabii ki de seriler çok az olduğu için, tecrübeler de çok fazla olmadığı için pek çok ülke pek çok değişik protokoller geliştirmiş. Ee, ama doğum şekli açısından şu an eğer anne ciddi ve kritik evrede değilse doğum şekli aslında obstetrik neden, yani aslında bir anne eğer makat geliş nedeniyle sezaryenle doğurmak zorundaysa sezaryenle doğuracak. Ya da normal doğumda her şey yolunda gidiyorsa ve her şey iyi ilerliyorsa tabii ki de normal doğum için ona uygun imkan sağlanmasıyla ilişkili konuşmalar geçiyor. Sadece şöyle bir şey var. Şimdi koronavirüslü bir anne e, doğum sırasında gerçekten bu enfeksiyonu bütün sağlık çalışanlarına ya da yanı, onun da, onun yanında eşlik eden, e, kişilere de bulaştırma ihtimali var. Çünkü hani doğum böyle iki üç saatte bitebilen bir şey değil her zaman. Aktif doğum eylemi başladıktan sonra neredeyse ilk gebelik için altı ila on iki saat arasında sürebiliyor bu süreç. Ve buna uygun gerçekten negatif basınçlı odaların organize edilmesi lazım ki bu bulaşı hem sağlık personeli açısından hem anne açısından hem de doğuracağı bebek açısından ciddi korunmayı sağlayabilmek için. Şimdi ne mi yapıyoruz? Aslında bunu, e, anne, anneyle beraber, aileyle beraber, sağlık çalışanlarıyla beraber bu ortak kararı almak çok daha uygunu. Ama tabii, e, anne sekiz santimde gelmiştir. Zaten doğum süreci çok hızlıca ilerliyordur. O hasta için hani normal doğum ya da vajinal doğumu, e, ona bu şeyi, düzeni sağlamak aslında birazcık daha kolay olabilir gerçekten. Ama şu an gelen verilerin çoğu, e, aslında bebekler sezaryenle dünyaya getiriliyor. Nedeni de şu, e, aslında koronavirüs, bu kovid on dokuz gerçekten bebeğe anne karnında geçiyor mu? Doğum sırasında geçiyor mu? Ya da emzirme sırasında sütle geçiyor mu? Bunlara ilişkin net veriler yok. Ama, e, şu çok önemli, yapılan çalışmalardan çıkan sonuçlarda vajinal sekresyonda, e, Amniyotik maide ve doğan bebeklerin, e, ağızlarından yapılan örneklemelerde ve kan testlerinde koronavirüsle ilişkili bir geçiş net ispat edilemedi. O yüzden anne karnında gerçekten bebeğe geçiyor mu bu enfeksiyon? Aslında hala netliğe kavuşmuş değil. E, doğum sırasında da acaba normal doğumla, yani vajinal doğumla geçer mi? Sezaryen daha mı güvenlidir bu, e, bu doğum yöntemi için? Bu da çok net değil. Gerçekten aslında endikasyon varlığında ya da annenin gerçekten semptomlarının varlığı, işte nefes darlığı olan birinin, e, ıkınması ve normal doğumu hani tolere edebilmesi oldukça güç olacaktır. Bu döngülerde de tabii ki de hani sezaryenle doğum yapılması belki de, e, sağlık sisteminin yürütülmesi açısından da daha pratik olacaktır. Çünkü aynı zamanda bebeğin de korunması çok çok önemli. Bu durumlarda ten tene temasla ilişkili hala soru işaretleri var. Bizim doğumlarda en çok sevdiğimiz şey biliyorsunuz anne ile bebeğin teması. Ama korona pozitif bir anneyle bebeği temas ettirmek gerçekten o bebek için ne kadar yarar sağlayacak ya da ne kadar zarar verecek, hala bununla ilişkili de net kanıtlar yok. Ee, ama emzirmeyle ilişkili, e, pek çok grubun pek çok farklı şekilde şeyi var, e, protokolü var. Ben yine, e, Türkiye'de de pek çok, e, hekim ortak yayınlar yapıyorlar. E, tabii ki bunların, bunlardan dinlediğime göre pek çok hastane kendine özgü protokoller uyguluyor. Ama ben doğrusu hani anneyle bebeğin ayrılmasının her ikisinin bağışıklık sistemi için de çok da iyi olmayacağını düşünüyorum. Ee, bir şekilde annenin bir sürü hani koruyucu tedbirler alınarak bebeğini emzirmesi ya da en azından bebeğinin sütünün, annenin sütünü sağarak bebeğe temin edilmesi gerçekten bebeği korumak için önemli aşamalardan bir tanesi olduğunu, e, vurgulayan pek çok çalışma da var burada. E, onun dışında aslında gördüğümüz gibi koronavirüsle ilişkili gebelikte kötü bir seyire sebep olmadığını görüyoruz. Sadece, e, pek çok bilinmeyen şey var ve hani bunlarla ilişkili şeyler, bilgiler de galiba gün geçtikçe daha fazla bize ulaşacak ve biz de buna uygun gerçekten ulusal bir protokol sistemi gerçekleştireceğiz. Şu an için aslında olguya özgü, hastaya özgü, duruma özgü yöntemlerle, e, ve tabii ki de bilimin ışığında bunu planlamak çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Ee, onun dışında, e, gerçekten şununla ilgili de sorular var. Şimdi el, elde Bugüne kadar yayınlanan serilerdeki, e, gebeler daha çok son haftalardaki, son yani üçüncü trimesterdeki gebeler. Acaba birinci ve ikinci trimesterde ilk üç ayda ya da ilk beş aydaki gebelerin enfeksiyonu sonrası gerçekten bebeklere neler oluyor? Bunları aslında çok da bilmiyoruz henüz. Bunları da galiba önümüzdeki aylarda görmeye başlayacağız. E, çünkü plasentada, e, plasentanın çok iyi bir süzgeç görevi var ve, e, plasentadan koronavirüs tespiti henüz yapılmadı. Ve tabii ki de hani düşükler yap-, düşük yapan kadınlar da olduğu söyleniyor. Ama şu an gerçekten anneden bebeğe, anne karnında bu virüsün geçtiğine dair net bir kanıt yok. Genel olarak bilgiler daha önce geçirilmiş SARS enfeksiyonları ve MERS enfeksiyonları, yani korona ailesinin diğer virüsleriyle ilişkili bir takım veriler var. Ama yine de burada en önemli şey gerçekten bulaşı engellemek ve mümkünse uzak durmak. Yani, e, enfeksiyonu kapmadan devam etmek çok çok önemli. Diyelim ki enfeksiyonu kaptık ve, e, bir şekilde diğer hastalardan daha farklı şekilde tedavi protokolleri oluşturulmak zorunda gebeler için. Çünkü, e, normal insanlar için o-, oluşturulan hani ilaçların hepsini gebelikte kullanamıyoruz. Ama pek çoğunu da kullanabiliyoruz. O yüzden de, m, çok iyi, e, çalışma grupları çok güzel ha-, protokoller belirlemişler. E, yani merak etmeyin, hani sonuçta enfeksiyonla karşılaşsak bile bunu vücudumuzdan atmak için, e, mücadele edecek güçlü silahlarımız da var. Onun dışında, e, tedaviyle ilişkili çok net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bebeklere gelecek olursak Çin'den on sekiz tane gebe, e, on dokuz bebek incelenmiş. Bir tanesi ikiz olduğu için toplam on dokuz tane bebek var. Ve bu bebeklerin hepsinde de gerçekten koronavirüs tespit edilmemiş ve çok sağlıkla devam etmişler. E, bir iki tane de, e, yeni doğanların kanından, e, virüsün bağışıklık hücrelerinden, e, bağışıklık göstergelerinden biri olan I G M pozitifliği saptanmış. Ama acaba bu anneden son anda geçen mi yoksa bebeğin oluşturduğu bir enfeksiyon mu? Bunlarla ilişkili veriler de daha yavaş yavaş oluşturulacak ve, e, yine de hiçbiri bize gerçekten anne karnında ya da doğum esnasında geçişi netleştirmiyor bizim için. E, Birazdan soruları alacağım bunlarla ilişkili. Sizin de merak ettiğiniz şeyler vardır. Çünkü gerçekten, e, pek çok hastamın oldukça fazla endişelendiğini de izliyorum. E, herkes muayenelerini pas geçmeye çalışıyor. E, dışarıya çıkmayla ilgili oldukça büyük kaygılar yaşıyorlar. Bu yüzden de birazcık sizin sorularınızı da görmek aslında daha iyi olacak gibi geliyor. Türkiye'de koronavirüs teşhisi konmuş gebeler var gerçekten. Sorulardan bir tanesi buydu. Ee, pek çok dahiliyeci arkadaşlarımın takip ettiği ve gayet sağlıklı devam eden, hiçbir şikayet ve hiçbir belirti olmayan pek çok gebe olduğu gibi yoğun bakım alma, yoğun bakım ihtiyacı olan ve, e, yoğun bakım tedavisi olan gebelerimiz de var. Ama gün gün çok güzel haberler alıyoruz onlardan. Ee, Yeni doğanların bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapmak gerekir? Bunları aslında yeni doğanların bilgisini Tuna'dan almak çok daha iyi olacaktır. O da bununla ilişkili konuşma yapacak zaten. Ee, ama tabii ki de biz hani gebelerde bağışıklığı güçlendirmek çok çok önemli. Neler yapıyoruz? Aslında C vitamini, çinko desteklerinin gerçekten bağışıklığı desteklediğine, de, desteklediğine ve bu virüsten korunmada yüksek bağışıklığın da her şeyin ötesinde olduğunu biliyoruz biz. Ee, haberlerde hamile bir hanımın, e, bebeğinin ve ikisinin de öldüğünü öğrendim diye bir not var. Gerçekten bu konuda henüz bir bilgim yok. Bu salgın günlerinde hastanede kalmadan doğum mümkün değil aslında Türkiye şartlarında. Çünkü, e, şu anki sağlık sistemimiz evde doğumu destekleyecek şekilde organize değiliz. E, hastaneler ama merak etmeyin oldukça iyi üniteler organize etmiş durumda. Güvenle doğum yapabileceğimiz ya da gerekirse ameliyathane şartlarının da organize edildiği çok düzgün sistemlere me-, şeyler, sahipler. E, Hamilelikte virüsten korunmak için neler yapalım diye sormuş bir e, izleyicimiz. E, hamilelikte virüsten korunmak için normalde neler yapılıyorsa onları yapmak çok önemli. Bunlar da neler? E, bol el yıkamak, e, işte sosyal mesafelendirme ile ilişkili kurallara uyum sağlamak, e, hijyen kurallarına dikkat etmek, e, mümkün oldukça evden ayrılmamak, mümkün oldukça dışarıya çıkmamak, e, toplu alanlarda mutlaka maske kullanımına de dikkat etmek ve yine e, el yıkamak ve el yıkamak. Yani buradaki en önemli şeylerden bir tanesi gerçekten. E, Doğuma giden tüm gebelere hastanede, hastanelerde test yapılıyor mu? Çünkü semptom göstermeme durumunda olduğunu biliyoruz demiş bir seyircimiz. Gerçekten şöyle, çok haklısınız. Bazı hastaneler eğer elektif bir doğum planlanıyorsa, yani ya da ben bu hastaneyi seçtim bunda doğuracağım diyorsa bir e, gebe, o hastane gerçekten öncesinde e, test yapıyor hem hekime hem de hastaya. Ama tabii ki de doğum böyle bir şey değil. Biliyorsunuz ki doğum en acil durumlardan bir tanesi. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Biri otuz altıncı haftada da doğurabilir, otuz sekizinci haftada doğurabilir. otuz altıncı haftada çıkan test negatiftir ama otuz sekizinci haftaya geldiğinde koronavirüsle karşılaşmış ve pozitifleşmiş olabilir. O yüzden bunun ötesinde aslında herkes koronavirüsle enfekteymiş gibi önlemler alınarak doğum yaptırılıyor ve hasta karşılanıyor. Ve böylesi hem ha- sağlık çalışanları hem de e, başvuran gebeler için çok daha e, aslında önemli olduğunu düşünüyorum. Gebelerin akciğer kapasitesi ve bağışıklığı düşer mi diye bir sormuş bir tane izleyicimiz. Evet, gebelerin e, akciğer kapasitesi birazcık daha sınırlıdır. Çünkü yavaş yavaş gebelik ilerledikçe diyafram yukarıya doğru hareket eder ve soluk aldığımız en alt bölgedeki akciğer e, <clears throat> bölgesinde birazcık kapasitede azalma meydana gelir. O yüzden hatta ilerleyen gebelik zamanlarında nefes açlıkları yaşarız. E, akciğer kapasitesinin düşüklüğü aslında <clears throat> budur. Ee, ve bağışıklığı da düşer. Gebeliğin, bağış, gebeliğin başlangıcından itibaren bağışıklığın biraz düşmüş olması da aslında normal fizyolojik gebeliğin özelliklerinden bir tanesidir. Ama iyi beslenen, iyi, iyi uyuyan, e, egzersizini yapan bir gebenin bağışıklık sistemi zaten virüsü aslında bir şekilde e, engelleme kapasitesine sahiptir.
Ee, bir izleyicimiz, ben bu soruları çok alıyorum gerçekten, böyle bir durumda gebe kalmak doğru mu diye sormuş. Ee, bu süreç ne kadar sürecek? Bu neye neden olacak? Bildiğimiz bir şey değil. Hani gebe kalmak doğru ya da yanlış demek doğrusu hani bize düşecek bir şey değil. Bu kararı alacak kişiler sizlersiniz. Ee, ne tür hastaneler tercih edilir diye sormuş bir izleyicimiz. Ee, şöyle ki, önemli olan sizin, yani birlikte çalışıyorsanız, e, birlikte çalıştığınız doktorun seçtiği, önerdiği hastaneler önemli yerler. E, oradan bir doktor ayrılmış sanırım ama önemli olan doktorun ayrılmasının ötesinde güvendiğiniz bir yerde yine güvendiğiniz hekimle buna devam etmeniz. Bu zamanlarda gerçekten panik aslında en kötü şeyi getirir. Sakin olmak, e, ve ke-, sizin iyi hissedeceğiniz bir hekimle bu işe devam etmek çok çok önemli. Ve hastaneler de gerçekten bunların tedbirlerini alıyorlar. Hiç merak etmeyin. Hiç dışarı çıkmadan gebelik geçirmenin zararları nelerdir demiş bir izleyicimiz. Şöyle, gerçekten ben bile böyle, e, işe geleceğim, dışarıya çıkacağım zamanları böyle heyecanla bekliyorum. E, tabii ki de birazcık açık havada zaman geçirmek çok çok iyi geliyor insana. Ben minik yürüyüşler, insanlarla temas etmeden yirmi dakikalık, otuz dakikalık yürüyüşler öneriyorum hastalarıma. Çünkü, e, gebeliğin ayrı bir fizyolojik etkileri de var zaten. Hani böyle içinde daralmışlık hissinin çok daha fazla olduğu. Ama neler yapılabilir? Şu an sosyal yaşam, sosyal medya aracılığıyla aslında her şeye ulaşabiliyorsunuz. Ben oğlumla müzeler geziyorum. Ee, birlikte yoga yapıyoruz, birlikte, e, egzersizler yapıyoruz. Arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Bazen akşam yemeğinde arkadaşlarımızla görüntülü birlikte sofrada yemek yiyormuş gibi kendimizi iyi hissettirecek şeylerden faydalanıyoruz. Hiç dışarı çıkmadan da gebelik tabii ki de geçirilebilir ama mutlaka evde egzersizler yaparak, bir şekilde vücut hareketlerini birazcık artırarak yapmakta fayda var. Şu an babalar doğumhanelere ve ameliyathanelere genel olarak alınmıyor. Ee, ziyaretçi yasağı var, evet. Anneler, anneanneler, babaanneler, zaten onları uzakta ve iyi bir şekilde sağlıkla korumamız lazım. Sonuçta bir oda içerisinde ne kadar çok kişi varsa etraftaki herkes için bulaş riski de daha fazla. O yüzden mümkün oldukça daha az kişiyle bu alanlara girmeye çalışıyoruz. Ee, Bir hastamız eczacı olduğunu ve otuz iki haftalık gebelik olduğunu, e, iletmiş ve, e, ekstra alabileceğim önlemler var mıdır diye söylemiş. Gerçekten bu eczacılarda da, e, risk popülasyonundan bir tanesi tüm sağlık çalışanlarında olduğu gibi bir şekilde önlemlerin iyi alınması, e, iyi havalandırılabilen mekanların olması, e, mutlaka el temizliği, belki maske ve işte, e, koruyucularla ekstra tedbirler alarak, e, mec-, mecburen işinize devam edebilirsiniz. Gerçi otuz ikinci haftadan itibaren artık birazcık hani çalışma ile ilişkili işleri de hafifletmeniz de mümkün. Yasal izniniz de olduğunu düşünüyorum. Yine doğuma giden her gebeye test yapılıyor mu diye sorular gelmiş. Ee, gittiğiniz hastaneye göre ya da şikayetlerinize göre bunlar hastaneler ya da doktorunuz tarafından düzenleniyor halihazırda. Evde doğumu destekliyor musunuz diye de sorular var. Ee, aslında gerçekten doğum, e, tamamıyla böyle fizyolojik bir şey. En iyi hissettiğin, en iyi, e, olduğun, en güvende hissettiğin yerde yapmak lazım. Ama evde doğum Türkiye'de şu an, e, bulunduğumuz şartlar içerisinde çok da mümkün olmayacak bir durum diye düşünüyorum. Ama, e, eskiden gerçekten anneannelerimiz ve, e, babaannelerimiz belki evde doğurdular ama günümüzde hani sa-, acil sağlık hizmetine ulaşım bir şekilde çok daha önemli. Çünkü eskiden evet anne bebek ölümlerinin daha fazla olmasına katlanılabilen bir döngüde yaşanıyordu belki. Ama şu an ne bir annenin ne bir bebeğin en ufak bir canına zarar gelmesi bizim için asla hani kabul edilemeyecek bir şey. O yüzden hastane şartlarının daha iyi olması ve doğumun her şekilde hastanelerde, doğum evlerinde yapılması bence çok daha uygun olacaktır. Ee, Gebelikte alerjik rinit ve alerjik astım için kullanılan ilaçlar bebek için tehlikeli oluyor mu diye bir soru gelmiş. Bu hangi ilaçları kullandığınıza bağlı ama a-, alerjik rinit için kullanılan, burundan kullanılan lokal, e, lokal ilaçların çok da bebek için bir zararı yoktur. Ee, pandemi döneminde gebe kalmak konusunda yine düşüncelerim sorulmuş. Ertelemeyi öneriyor musunuz diye sorulmuş. En sonunda da bununla bitireyim ben bugünkü konuşmayı. Ee, gerçekten gebeliğe karar vermek, e, Bir bebeği planlamak birazcık sizinle alakalı bir şey. İnsanın hani gerçekten çift olarak neye hazırsınız, neye değilsiniz, bu çok önemli. Hani evet, pandemi sırasında insanı tedirgin eden pek çok şey var ama biliyorsunuz bunların hepsi geçecek ve güzel günler çok yakında biz de göreceğimiz güzel, biz de göreceğiz bu güzel günleri. Ama en önemli şey şu, gerçekten bu güzel günlerin gelmesi için, e, alınacak tedbirleri maksimum uygulamak. O da gerçekten sosyal mesafelendirmeye dikkat etmek ve hijyene dikkat etmek. Çok teşekkür ederim.